Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Yaprak sarması yapıyoruz. Giresun usulü.
Evet.
İmeci'deyiz.
İmece usulü.
Menşure kızları toplamışken imeci yaptırıyor hepimize.
Lahana, beyaz lahana.
Bir de beyaz lahana sarması yapıyoruz.
Aslında bizim usulümüz kara lahana. Ama kara lahanayı haşlamadım. Dolapta duruyor.
Var yani.
Evet, o yüzden beyaz
Var.
Lütfen.
lahanayla yapıyoruz. Biz
Hatta bak bir elimle de gösterebilirim.
Bak gösteriyor bak.
Bana yardımcı ol.
içine böyle yapıyoruz dolmanı.
Ha buradan. Sevgi. Bana yardımcı olur musun ha poşetten? Bak şimdi.
Menşure bu ne bekliyor burada?
Onun suyunu sarmaya koyacağım kızım.
Böyle lahanamız da var aslında.
Ama yapmıyorum.
Bak kara lahanamız da var ama.
Çok güzel, taptaze. Giresun'dan geldi.
Evet.
Hayaller, hayatlar.
Aynen.
Bunu
Kızımız da çalışıyor yine, Burcu kızımız.
tencerenin içine çek.
Çayımız da hazır.
Bak şimdi tencereye diziyoruz.
Evet. Harika.
iPhone'umuz da yok.
Arkadaşlar bizim evde huzur var. Biraz <laughs> bağırıyoruz.
Gülçin'imizin telefonu kayboldu ama yine de olsun, biz acımızı paylaşırız.
Acımızı sarma sararak paylaşıyoruz.
Sararak.
Hiçbir zaman kendimizi üzmeyiz. Ne yapalım? Can kaybı olmasın.
Annem bana alacak. YouTuber olunca.
Her zaman mal kaybı olsun, can kaybı olmasın.
Bol bol beğenin ki annem bana alsın.
Malı biz kazanıyoruz. Mal bizi kazanmıyor. Canımız sağ olsun, sağlığımız yerinde olsun.
Az önce baş.
Hiç önemli değil. Tabii ki biraz kızdım, bağırdım, çağırdım ama
Ama tabii bu yüzden de alan kişi vicdanen rahat uyumasın.
evet, alan kişi vicdanıyla da getirirse getirir, getirmezse de canı sağ olsun.
Ya ne canı sağ olsun. Mındar olsun. Ha böyle olsun. Ben onu çalışıp aldım.
Artık. Evet. Yani.
Gülçin Instagram'dan ya açarsan da söylesin.
Saydıracağım birazdan.
Gerçekten yazık. Yani.
Bir çay içeyim kendime geleyim.
Artık.
Sen mi dedin emniyete getiriyorlar cep telefonu, Burcu mu dedi?
Ben dedim. Burcu dese inanmazdım.
Ne dediler tam?
Dedik Apple olunca dedi getiriyor şey genelde
O zaman ellerimize sağlık. Hayırlı akşamlar.
Hayır oldun diyerekten mi getiriyorlar?
Tamam.
gördük diyorlarmış.
Sibel'in, Gülçin'in, Sibel'in, Gülçin'in ne kadar acılı olsa da bile sarma başına oturdu. Sevgi kızımızın, Burcu kızımızın ellerine sağlık. Saat kaç kızlar şu anda?
Yani 1'e geliyordur. Belki geçmiştir, bilmiyorum.
Ha oradan bir baksanıza saat kaç?
Elim pis.
23-28.
Daha 12'ymiş.
He 12 bak, saat 12.
23-28 11.30.
İmecilerimiz 11.30'muş. İmeci usulü sarmamız devam etmekte. Bak kız havu eriği versene bana Burcu.
Evet.
Kasım'ın kaçı?
11, 12 Kasım olacak yarım saat sonra.
Bak 12 Kasım kırmızı erük. Biz buna çakal eriği diyoruz. Bunu yiyen çakal gibi oluyormuş ama bizde çakallık yok. Hiçbir zaman da çakal olmadık. Beceremiyoruz o çakallıkları.
Malımıza sahip çıkamıyoruz da.
Bizim oranın eriği değil mi?
Ben bunu şeyden aldım.
Bizim orada da var.
Kayışdağ'ından.
Öyle değil mi?
Vallahi harika değil mi?
Evet.
Mükemmel.
Ben de bezlerik zannettim. Bu çok güzel.
Koş şuraya anne.
Sizlere hayırlı geceler.
Video çok uzun oldu ama.
Sizden ayrılıyorum şu anda. Kızlarıma çay vereceğim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. İzlemeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.
Destek alın.
Bu kısma kadar izleyenler alta çiçek atsın.
<laughs> Aynen.
Anlayalım izlediğini.
Sevginin ricası. Sevgi kızımızın.
Öyle diyerekten yorum kasıyorlar.